Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Binance Türkçe yapma, Binance dilini Türkçe'ye çevirme işlemi nasıl yapılır bunu anlatacağız. Binance Türkçe yapma hakkında bilmeniz gerekenler: Binance yirmi yedi Eylül iki bin yirmi dört itibariyle Türkçe dil desteğini kaldırmıştır. Bu karar Türkiye'deki yeni yasal düzenlemelere uyum sağlamak amacıyla alınmıştır. Binance Türkiye'deki kripto varlık hizmet sağlayıcılarına yönelik yeni düzenlemeler kapsamında bu kararı almak zorunda kaldı. Bu durum birçok kullanıcı için üzücü olsa da platformun diğer dillerde hizmet vermeye devam ettiğini belirtmek önemlidir. Uygulamada dil ayarına nasıl giriş yapabiliriz? Sol köşede Binance sekmesine tıklıyoruz. Çağrı merkezi görselinin yanında ayarlar ve dil seçeneği İngilizce, Türkiye. Burada çeşitli diller mevcut. Binance uygulamasında dil çevirisi gerçekleşmiyor. Ama Chrome'dan Binance'a giriş yaparsanız Türkçe çeviri mevcut. Sağ üstte üç nokta ve çevir seçeneği. Bu şekilde kolaylıkla işlem yapabilirsiniz. Sadece çevir demeniz yeterli. Platformda yaşadığınız herhangi bir sorun için Binance'ın Türkçe müşteri hizmetlerine başvurabilirsiniz. Binance Türkçe olarak kullanma imkanınız bulunmamaktadır ancak platformun temel işlevleri aynı kaldığından İngilizce dil seçeneğini kullanarak işlemlerinize devam edebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar Chrome'dan çeviri sağlayabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.